Mühendisler için diferansiyel denklemler dersimizde lineer diferansiyel denklemler sistemleri ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Bir önceki dersimizde lineer diferansiyel sistemlerle ilgili konuyu anlatmıştım. Ee, bu dersimizde ise iki tane soru çözümü yapacağım. Lineer diferansiyel denklemleri anlatan farklı bir videomuz var. İlk çektiğim videolardan o. Biraz acemi olmuş. Ee, ama gittikçe videoları biraz daha daha iyi çekmeye çalışıyorum. Ee, yani konuyu anladıkça daha yenilerini ekliyorum. Özellikle diferansiyel denklemler sistemler dersiyle ilgili. Ee, yani bu anlatımları bir arkadaşınızın size anlatması gibi düşünebilirsiniz. Çok profesyonel bir şey beklemeyin ama anlamadığınız yerlerde sorun, kesinlikle yardımcı olurum. Bu sorumuzda bize şu şekilde bir denklem verilmiş. Y üssü artı iki y bölü x eşittir x kare şeklinde bir denklem verilmiş. Buradaki y üssünü biz nasıl yazabiliyorduk? Ee, y'nin türevi olduğu için dy bölü dx şeklinde yazabiliyorduk. Daha sonra biz bu x kareyi karşıya atıp e, sıfıra eşitleyeceğiz. E, lineer diferansiyel denkleme benzemesi için aslında atmadan da çözebiliriz. Çünkü bu bağımsız bir değişken. X bağımsız olduğu için bu burada da kalabilir. Ama biz atarak çözelim her zaman, bu tarafı sıfır yapmaya çalışalım. E, karşıya şutladığımız zaman bunu x e, iki y bölü x eksi x kare şeklinde olacaktır. Daha sonra burada biz bunu ayrılabilir denklem haline getirebiliriz. Burada e, özür dilerim, ayrılabilir diferansiyel denklem haline gelemez bu. E, bu çünkü kapalı bir fonksiyondur. Burada y üssünü dy bölü dx şeklinde yazmıştık. iki y bölü x eksi x kare şeklinde e, bir şey çıkmıştı karşı atınca bunu. Biz bunu e, lineer olarak e, çözeceğiz. Çünkü bu lineer bir denklemdir. Görüldüğü gibi bağımlı olan e, y'nin türevinin e, sadece y üssülü şekli var burada. E, bunun herhangi bir kare, küp şeklinde yazılmadığı için bu lineerdi, yani doğrusaldır. Biz lineer denklemlerde ne yapıyorduk? Şu y'nin e, katsayısını, y'nin katsayısı burada ne? E, iki bölü x. Her zaman y'nin katsayısı olarak düşünmeyin. Şuradaki t'nin türevi olur. Şuradaki de t olabilir. E, o yüzden biz bunu şu şekilde yazmamız gerekiyor. Bir integrasyon çarpımını elde etmemiz gerekiyor. E, burada e üzeri integral iki bölü x dx şeklinde yazmamız gerekiyor. Şurada biz iki bölü x yerinde px vardı. Px dediğimiz şey ise y'nin katsayısıydı. E, biz bunu şu forma getirdik. Daha sonra şu integrasyon çarpımı ile çarpacağız. E, formun, bunun yeni formu dy bölü dy artı iki y bölü x eksi x kare dx şeklinde yazıldı. E, integrasyon çarpımımızı nasıl elde ettiğimizi söyledim.
E üzeri integral iki bölü x dx e üssü iki çarpı ln x eşittir x, x kare. Bunu nasıl elde ettik? E, şu integralin içinde e, şu integral ne diye çıkar? ikiyi dışarı atarız. bir bölü x'in e, integrali ln x'ti. iki çarpı ln x. Şuradaki iki e, kare olarak geçiyor oraya. E ile ln birbirlerini sadeleşiyor. Öyle düşünebiliriz demiştim. E, buradan x kare kalıyor. E, daha sonra yapmamız gereken işlem şu denklemde her tarafı şu yeni bulduğumuz integrasyon çarpımıyla çarpmaktır. Burada dy'yi x kare ile çarpınca x kare çarpı dy artı x kare ile çarpınca x'ler sadeleşti. iki x y x kare ile çarpınca burayı e, eksi x üzeri dört e, dx çıktı. Zaten sıfırı neyle çarparsak sıfırdı. E, bu denklem tam hale geldi. Çünkü integrasyon çarpımıyla çarptığımız zaman bir denklemi tam hale getirir. Lineerde de böyledir. Bir lineer denklem formülünde bir soru geldiğimiz zaman karşımızda biz bunu integrasyon çarpımıyla çarparak tam hale getirip tam halden de çözümünü yapıyoruz. Tam hale göre çözümü nasıl yapıyorduk? Ee, burada tam diferansiyel denklem konusu da işin içine giriyor. Bunu da e, eğer diğer videoları izlemediyseniz e, izlemenizi tavsiye ederim. Daha iyi anlayabilmeniz açısından sırayla gitmeniz uygun olacaktır. Tam diferansiyel formuna geldi. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Ee, buradaki y dy'li terimin katsayısına biz ne diyorduk? N, x'li terimin ise m diyorduk. Yani şu kısım m dediğimiz zaman bunun x'e göre türevini alıyorduk. X'e göre türevini buranın ise e, y'ye göre, pardon arkadaşlar yanlış oldu. N'nin x'e göre türevini alıyoruz. Buranın ise y'ye göre türevini alıyoruz. Burada e, türev aldığımız zaman x'e göre türev aldığımız zaman iki x çıkar. Burada da y'ye göre türev aldığımız zaman e, çıkacak olan sonuç iki x'tir yine. Şuradaki x sabit olduğu için e, y'ye göre türev alındığında sıfır gelecektir. Yani tam olduğunu da bu şekilde anlayabiliriz. Tam diferansiyelde çözüm yöntemimiz neydi? Biz bir tarafın e, in, önce integralini sonra türevini alıyorduk. Baktığımız zaman integral alması hangi tarafın daha kolay? E, burada x kare var. Burada ise iki x eksi y eksi x üzeri dört var. Yani şuranın integralini almak daha kolaydır x karenin. Bunun e, dy olduğu için şu taraf y'ye göre integral alıp y'ye göre integral aldığımız için daha sonra da x'e göre türevi almamız gerekir. Bunun y'ye göre integrali alındığı zaman ne yapar? Buradaki adımı yazmamışım ama ben burada anlatayım üstünde. Y'ye göre integrali alındığında buranın x kare çarpı y yapar. Burada yazmamışım. Daha sonra türevini alıyoruz. X kare çarpı y'nin türevi nedir? X'e göre ama. X'e göre x kare çarpı y'nin türevi iki x çarpı y olur. Burada yazmışım. Artı bir de c vardı. İntegralde şuranın e, x karenin y'ye göre integrali X kare çarpı y demiştim. Artı bir de sabitimiz olması gerekiyor. Ee, bunların türevi alındığında siz kağıt üstünde yapabilirsiniz. Burada göstermemişim adamı. Keşke onu da yaz, ekleseymişiz. Ee, burada iki x y artı e, c gibi bir sabitimiz vardı. Bu x'e bağlı olabilir. Çünkü burada y'ye göre integral alma işlemi yapmıştık. Bu x'e bağlı olabilecek keyfi sabitimizin de türevi alındı. Eşittir. Daha sonra hiç dokunmadığımız tarafın, yani diğer e, ne diyeyim, diğer terimin katsayısını alıyoruz. Bu katsayı alındığı, e, bu katsayıyı eşitliyorduk. Buranın integrali ve türevini aldıktan sonra katsayıyı eşitlediğimizde şurada zaten hep sadeleştirme oluyor genelde. Bunlar birbirlerini götürür. Eğer sadeleştirme olmuyorsa bir hata yapmış olabilirsiniz tabi. Olama, olmayabilir sadeleştirme. Bir daha tekrar dönün bakın derim ben bu gibi durumlarda. Bu iki x y ve iki x y birbirlerini götürecektir. C, yani bu e, şuradaki e, sabitimizin türevi neye eşit olacaktır? Eksi x üzeri dörde eşit olacaktır. Burada her iki tarafında integrali alındığı zaman şöyle mouse'la gösterdiğim kısımların e, buradaki türev yok olacaktır. C'yi bulacağız biz. İntegral alma işleminde üssü bir arttırıp arttırdığımız üsse, yani yeni üsse bölüyorduk alt tarafı. Eksi duruyor hala. Eksi x üzeri beş bölü beş artı c gibi yine bir sabitimiz var. O zaman biz c sabitimizi ne buluruz? Cx eksi x üzeri beş bölü beş artı c bulunur. Daha sonra biz bu c'yi az önce şurada bir integral alma işlemi yapmıştık değil mi şu kısmın? Burada bir c gibi bir sabitimiz çıkmıştı. Onu yazmamıştım. Buranın integrali alındığında y'ye göre ne çıkmıştı? X kare çarpı y artı c gibi bir sabitimiz çıkmıştı. Yani şu x kare art çarpı y artı c gibi bir sabit çıkmıştı. O c, yani şu c'yi getirip şurada yerine yazıyoruz. Yerine yazdığımızda ne oluyor? X kare çarpı y eksi, eksi var burada, x üzeri beş artı c bir eşittir sıfır çıkar. Biz burada y'yi yalnız bırakabiliyorsak eğer yalnız bırakalım. Her tarafı x kareye böldüğümüz zaman y yalnız kalacaktır. Daha sonra bunları karşıya atacağız. Ee, buradan ne çıkar y'nin eşiti? Y eşittir x küp bölü beş eksi c bir bölü x kare şeklinde bulunur. Bizim bu lineer e, diferansiyel denklemde bulduğumuz sonuç bu şekilde oldu. Yani bu soruda hem lineer e, diferansiyel denklemi gördük zaten e, çözüm yöntemini, hem de tam diferansiyelle kullanarak e, ta, tam hale getirdik. Tam diferansiyelle çözdük. Yani bir önceki konu bilgileri de gerekli bazı soru çözümlerinde. Bu yüzden oynatma listemizden takip etmenizi, sırayla takip etmenizi öneriyorum size. E, bu video biraz Uzun oldu, o yüzden bitireceğim. İki soru çözümü yapacağım demiştim. Ee, diğer soru çözümünde diğer videoda yaparım. Umarım faydalı oluyordur. Yine anlamadığınız yerler olursa videonun altında yorum kısmında sorarsınız. Gerekirse yeni, yeni video çekerim. Ee, eğer gerekmezse zaten açıklamasını altta veririm yorumu, yorumunuza karşılık olarak. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize kolaylıklar, sınavlarınızda başarılar diliyorum.